Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Üçüncü adam Instagram hesabı Yeşilçamın usta oyuncusu Necdet Kökeş'in Gazi Osman Paşa Şafak Hastanesi'ne kaldırıldığını söyledi. Üçüncü adam hesabı yaptığı açıklamada kendisi şu an gözetim altında ve pazartesi günü anjiyo yapılacakmış. Kalp krizi belirtisiyle hastaneye yatmış. Kendisine dualarımızı, güzel dileklerimizi yollayalım. Gelişmeleri takip ediyorum. Yeni bir haber alırsam paylaşacağım mesajını paylaştı. Daha sonra tekrar paylaşım yapan hesap, sevgili dostlarım, Necdet Kökeş abi için İ B B Kültür Daire ekibi de harekete geçti. Az önce telefonla görüştük. Ellerinden geleni yapacaklarını söylediler. Bu vesileyle hem İ B B ekibine hem de siz değerli Üçüncü Adam ailesine sonsuz teşekkür ederim. Duyurumuz hızlıca bir kamuoyu oluşturdu. Var olun hepiniz mesajını paylaştı. Biz de Yeşilçam'ın usta oyuncusuna acil şifalar diliyoruz.